Those weak and enslaved, such as Bilal al-Habashi, Suhaib from Rome, Byzantium, Habab ibn Arat, and Abu Fukayya, and concubines such as Zinire, Umm Ubais, Nabdiya, and Lubaina also faced great torment for the sake of their beliefs. Among the slaves, Bilal al-Habashi, the first person to accept Islam after Khadijah, was subjected to severe torture by his master, Umayyah ibn Khalaf. He was dragged through the streets of Makkah, a rope being tied around his neck and given to the hands of children. At noon, Umayyah ibn Khalaf would lay him out on hot sands, put huge scorching stones on his chest, demand him to abandon belief in the one God and profess belief in the Lat and Uzza idols instead. Notwithstanding all this suffering, Bilal, having great difficulty breathing, would proclaim his unwavering belief, saying, "He is one! He is one!" On the other hand, well-to-do Muslims were also exposed to various kinds of persecution and punishment. For instance, Uthman's uncle, Hakam ibn Abi al-As, exerted great pressure on him by cutting off his financial support and tried to thus force him to abandon his belief. Sa'd ibn Abi Waqqas faced the resistance of his mother. A verse was even revealed for this reason, stating that obedience to parents was not necessary when they urged their children to deny God. Abu Ubaidah ibn Jarrah faced great hostility becoming Muslim. Abdullah ibn Masud was beaten unconscious because he publicly recited God's revelation at the Kaaba. He was left covered in blood. While Mus'ab ibn Umayr was the son of an affluent family and grew up in prosperity, he faced strong reaction from his family because of his acceptance of Islam and was deprived of any kind of financial support, with even his clothes being taken from him. When Abu Dar from the Ghifar tribe announced his having become Muslim, the Meccan polytheists beat him thrice, leaving him for dead.
Holding a position of repute in Mecca, Abu Bakr had a place of worship surrounded by strong and high walls constructed in the garden of his house, because praying or reciting the Quran in public had been outlawed. Above and beyond these, the streets that Prophet Muhammad himself used had filth and thorns thrown on them. His house was stoned, and there was even an attempt to suffocate him with tripe being thrown onto him during his prostration in prayer. His uncle Abu Lahab and his wife Umm Jamil, Abu Sufyan's younger sister in particular, caused the Prophet much grief. Umm Jamil forced her two sons to divorce their wives, both of whom were Muhammad's daughters. Upon this, this Quranic verse was revealed. May both hands of Abu Lahab be ruined, and ruined are they. His wealth has not availed him, nor his gains. He will enter a flaming fire to roast, and with him his wife, carrier of firewood and of evil tales and slander.
Those şu kimseler, weak, e, güçsüz olan ve köleleştirilmiş kimseler. Şimdi o kimseleri sayacak. Such as dedi. İşte Bilal Habeşi, e, Şuheyb-i Rumi, Habbab bin Arat, Ebu Fükeyhe gibi köleler. Ve Zinnire, Ümmü Übeys, Nehdiye ve Lübeyne gibi kadın köleler. Şimdi bunlar ikinci kısımdakiler kadın köle. Ayrıca faced, karşı karşıya kaldılar. Great torment, büyük bir zulüm işkenceyle e, kendi inançları uğruna. For the sake of X, X'in uğruna diye söyleyebiliriz. X'in uğruna. Kendi inançları uğruna e, bu zulümlerle karşı karşıya geldi. Bu köleleşmiş köle ve güçsüz insanlar. Among the slaves, e, köleler arasında Bilal Habeşi the first person, ilk kimsedir to accept Islam, İslam'ı kabul eden. Kimden sonra? After Hatice. Peygamber Efendimizin eşi Hatice'den sonra İslam'ı kabul eden ilk insandır. Was subjected to severe torture. O kimse ki yine Bilal Habeşi ne yapıldı? E, işkence edildi o kimseye. Pek çok e, eziyet. Onun master dedi bu sahibi. Köle ya, sahibi de kim? Ümeyye bin Halef tarafından pek çok işkenceye maruz bırakıldı.
He was dragged through the streets of Mecca. O Mekke'nin sokaklarında boyunca ne yapıldı? Sürüklendi, çekildi, işkence edildi. A rope, bir ip, being bağlanmış, tied around his neck, e, onun boynuna, and given to the hands of children, ve çocukların ellerine verilmiş iplerle ona pek çok işkence yapıldı. Yani boynuna ip takılıp çocukların eline verilmek suretiyle Mekke sokaklarında dolaştırıldı. Drag çekmek, hani iple de çekmek anlamına geliyor. At noon, öğlen vakti, Ümeyye bin Halef would lay him, onu yatırdı, out on the hot sand. Ee, kız, kız, kızgın sıcak kumların üzerine yatırdı. Bildiğiniz üzerine öğlen vakti Arabistan'da, Mekke'de en sıcağın en şiddetli olduğu vakit. Put huge scorching stones. Onun üzerine devasa büyüklükte kızgın taşlar koydu. On his chest. Onun göğsüne. Demand him. Ondan istedi. To abandon. Um, bırakmasını, belief, imanını, in the one God. Bir tanrıya olan inancını bırakmasını, terk etmesini istedi. And profess beliefs in the Lat and Uzza idols instead. Bunun yerine, bakın instead, bunun yerine ilk önce bunu çevireceğiz. Türkçe'de bunun yerine Lat ve Uzza putlarına inanmasını ne yaptı? İstedi. Nasıl bu and nereye bağlıyor? Ancak zaten burada profess fiil olarak gelmiş. İddia etmek anlamında. Yani inancını iddia et diyor. Duyur. Notwithstanding all this suffering, Bilal having great difficulty breathing. Bütün bu işkencelere karşı büyük bir zorlukla nefes alan Bilal would proclaim, ne yaptı? İddia etti. His unwavering belief saying. Şu sözleri söyleyerek imanındaki kararlılığı e, iddia etti. Ne demiş? He is one, o birdir. He is one, o birdir. Yani Allah birdir. Ehad, ehad şeklinde söyledi. On the other hand, bir başka taraftan, öte yandan, well-to-do Muslims were also exposed to various kinds of persecutions and punishment. Öte yandan diyor, varlıklı olan Müslümanlar Zengin olan Müslümanlar e, ayrıca exposed to çeşitli e, zulüm ve cezalara maruz kalıyorlardı. Osman's uncle Hakem İbni Ebul As, Hazreti Osman'ın amcası e, exerted great pressure, büyük bir e, baskıya, onun e, üzerine büyük bir baskıyla ne oldu? Maruz kaldı. Ona bir kısıtlama getirildi, bir muaflık getirildi. Hangi konuda? Cutting off his financial support. Onun finansal desteklemesini kesme konusunda mali harcamalarına kısıtlama konuldu. And tried to thus ve böylece isten, istendi force him to abandon his belief. O inancını terk etmesi için böylece zorlandı. Sa'd bin Ebi Vakkas faced yüz yüze kaldı, maruz kaldı. The resistance of his mother. Annesinin e, direnişi ile yüz yüze geldi. A verse was even revealed. Hatta bir ayet e, bu sebep için vahyolundu. Hatta bu olay üzerine bir ayet geldi. Stating that, şunu söyleyerek, obedience to parents was not necessary when they urge their children to deny God. Eğer anne baba sizi e, inkara zorluyorsa onlara itaat etmek gerekmediğine dair bir ayet nazil oldu. Deny burada Allah'a karşı inkar etmek, kendi çocuklarını Allah'a karşı gelmelerine tavsiye ediyorlarsa o zaman anne baba, babaya itaat etmemenin gerekli olduğunu söyleyen ayet indi. Lokman suresi on beşinci ayet-i kerime. Ebu Ubeyde niçin böyle? Çünkü bir anne baba bir kimseyi inkar haricinde başka bir şeye teşvik ediyorsa bunları yapmamız gerekiyor. Yine Peygamber Efendimiz diyor, eğer senin annen baban Müslüman bile değilse sen onlara evlatlık vazifeni yap. Onların bakımını, ihtiyaçlarını gider, onlara yardım et buyuruyor. Ancak bir şey hariç Allah'tan başkasına tapmayı tavsiye ediyorlarsa anne baba onlara itaat edilmez. Ebu Ubeyde bin Cerrah faced Ebu Ubeyde bin Cerrah da neyle karşılaşmış? Yine zorlukları sayıyoruz. Great hostility from his father after becoming Muslim. Müslüman olduktan sonra babasından gelen büyük bir e, düşmanlıkla karşılaştı. Baba oğula, oğul babaya, işte amca yeğene, anne oğula düşman oldu. Burada bunu görebiliyoruz. Abdullah İbni Mesud was beaten unconscious because he publicly recited God's revelations at the Kabe.
Abdullah İbni Mesud was beaten, dövüldü. Nasıl? Unconscious. Artık e, bilincini kaybetmiş bir şekilde dövüldü. Çünkü o açık bir şekilde Allah'ın ayetlerini Kabe'de okumuştu. He was left covered in blood. O tamamen e, kan ile kaplanmıştı. While Musab ibn Umeyr was the son of an affluent family. E, Musab bin Ümeyr zengin bir ailenin oğludur ve bir e, zenginlik içerisinde, malın mülkün içerisinde yetişmiştir. He faced, o karşılaştı, yüz yüze geldi. Strong reaction from his family. Ailesinden çok güçlü bir tepkiyle karşılaştı. Because of, niçin? His acceptance of Islam. İslam'ı kabul ettiği için ailesinden çok büyük bir e, tepki ile karşılaştı. And was, ve idi, deprived of any kind of financial support with even his clothes being taken from him. Ona karşı hiçbir e, finansal destek ne yapılmadı? Karşılanmadı. Ailesi ona vermedi. Ve hatta ne yapılmadı? Onun elbiseleri de onun üzerinden alındı. Yani onun elbiseleri bile ne yapıldı? Ona verilmedi. En temel ihtiyaçları bile karşılanmadı e, demek istiyor. Yani kapıyı çekip çıkmış, bir valizini dahi ne yapamış, ne yapamamış, alamamış. When Ebu Zer from the Ghifar tribe announced. E, Gifar kabilesinden Ebu Zer e, Müslüman olduğunu anons ettiğinde ettiğinde Mekkeli politeistler e, beat him, onu dövdüler. Peki kaç kere? Thrice, üç kere onu dövdüler. Leaving, bırakarak, him, onu, for death, ölüme bırakarak onu aslında yani öldürecek şekilde onu üç kere bayıltıncaya kadar ne yaptılar? Ee, öldürmek için dövdüler. Şimdi once bir kere, twice iki kere, thrice bu da üç kere anlamına geliyor. Holding a position, bir de bir şey anlamı var. Çok defa yani, üçten fazla yani birçok defa. Holding a position of repute in Mecca. Mekke'de önemli bir ünü, e, pozisyonu, önemli bir meşhurluğu bulunan e, Ebu Bekir E, yine aynı şekilde bakın gerund geldi. Yine Ebu Bekir öznesine ait. Had place ne yaptı? Bir mekan tuttu. Of worship, e, ibadet mekanı yaptı. By strong and high walls. Büyük ve güçlü duvarlar tarafından çevrili. Constructed, inşa etti. In the garden of his house. Ke- kendi evindeki bahçesine inşa etti. Because praying, çünkü e, dua etme yani namaz kılma, or reciting the Quran ya da Kur'an'ı okuma in public, e, umuma açık yerlerde had been outlawed, kanun dışıydı, yasak idi. Yine past perfect e, tense. Ancak been ile ne olmuş? Pasif olmuş. Above and beyond this, bütün bunların ötesinde, bunların üzerinde, the streets, sokaklar, that Prophet Muhammad himself used had filth and thorns thrown off them. Hazreti Peygamber Efendimizin kullandığı yollar ne yapıldı? Had thrown, atıldı o yollara. Neler atıldı? Bu kötü pislikler ne yapıldı? Atıldı. His house, onun evi ne yapıldı? Taşlandı. And there was even, hatta an attempt to do, ve bir girişiminde bulundular. Ne girişiminde? Suffocate him with tripe being thrown onto him during his prostration in prayer. Hatta o namaz kılarken, namaz kılarken secde esnasında onun üzerine e, bir deve işkembesi atarak onu boğmak istemişlerdi. Çünkü hani secde esnasında iken bunu en işte beklemediği bir zamanda yapmak istemişlerdi. His uncle Ebu Leheb, onun amcası Ebu Leheb, and his wife Ümmü Cemil ve onun eşi Ümmü Cemil, Ebu Süfyan'ın genç kız kardeşi, in particular özellikle caused sebep oldu the Prophet much grief. Peygamber Efendimizin daha fazla e, sıkıntıya sebep oldular bu kişiler, özellikle bu kişiler daha çok sıkıntı verdiler. Sıkıntıya sebep oldular. Ümmü Cemil forced her two sons uh, to divorce their wives. Ümmü Cemil e, zorladı iki tane oğlunu e, onların kızlarından, şey eşlerinden, yani bu onlar kim? Yine o çocukların. Yani Ümmü Cemil'in iki tane oğlu var ve bu oğullarının karılarını boşamasını istiyorlar. Peki o kızlar kimler? Both of whom, o kızların ikisi de Peygamber Efendimizin kızları idi.
Upon this, bu e, bunun üzerine the Quranic verse mentioned. E, Kur'ani ayetler ne yapıldı? Zikredildi. Below it was revealed. Buna, e, bunun üzerine yani Ebu e, Leheb'in ve karısının Peygamber Efendimiz'e bu yaptığı bütün bu dikenler, bu deve işkembeleri dökmesi, evlerine taşlaması, işkencelerin üzerine şu ayet-i kerime indi. May both hands of Ebu Leheb be ruined. Ebu Leheb'in e, iki eli de kurusun. Burada İngilizce'de bir cümle may ile başlıyorsa bu dua kipi anlamına gelir. Daha doğrusu istek anlamına da gelebilir. Tabii ki burada ayet-i kerimenin tefsirlerine bakmak gerekiyor. And ruined are they. Ve zaten onlar da o iki eli de ne oldu? Kurudu. His wealth has not availed him. Onun varlığı, zenginliği ona yardım etmeyecek. Yani malı ve kazancı kendisine fayda vermedi. Nor his gains, ya da kazancı ona fayda vermedi. He will enter a flaming fire to roast. O alevli bir ateşe yaslanacaktır, girecektir. Enter with him his wife. Ve onun eşi de o ateşe girecektir. Ve ne yapacak orada? Carrier taşıyacak, yani Ümmü Cemil, of firewood, ateş odunları, and of evil tales and slander, iftira ve yalanlarından dolayı anlamında. Around her neck, onun boynunun etrafında, will be a halter of strongly twisted rope. İp dolalı, güçlü bir şekilde ip dolu e, olduğu halde odun taşıyarak e, orada onunla beraber cehenneme gidecektir. Yani bizim bildiğimiz Tebbet suresinin meali şu şekilde toparlarsak: Ebu Leheb'in elleri kurusun. Zaten onun elleri kurudu da. Malı ve kazancı kendisine fayda vermedi. Alevli bir ateşe girecektir. Karısı da onunla beraber ateşe girecektir. Onun karısı boynunda ip olduğu halde odun taşıyarak ateşe girecektir şeklinde mealen de burayı söyleyebiliriz kıymetli dostlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.